Yeni bir kent kimliği yaratma peşinde koşuyor Bayraklı, biliyorsunuz. Göreve geldiği günden bu yana Bayraklı'nın hem siyasi hem de şehir açısından ne kadar önemli bir merkez olduğunu anlatmaya çalışıyor Bayraklı Belediye Başkanı. Ve Serdar Sandal eğitime, gençlere, öğrencilere yaptığı pozitif ayrımcılıkla da ön plana çıkıyor. İşçi ve emekçilere de pozitif ayrımcılık yapıyor Serdar Sandal. Sendika ile belediye arasında yapılan görüşmelerde, ek protokol görüşmelerinde İzmir'deki en yüksek zamlardan birini verdi Bayraklı Belediye Başkanı. En düşük maaş 22.466 lira oldu Bayraklı Belediyesi'nde. Başkan Sandal, içinde bulunduğumuz ekonomik zorluklara rağmen çalışma arkadaşlarımızın çektikleri sıkıntıları göz ardı etmedik. Ek protokol sürecinde belediyemizin tüm imkanlarını zorladık ve yapabileceğimizin en üst seviyesini yaparak sendikamızla mutabakata verdik. Aldıkları ücretler analarının ak sütü kadar helal olsun dedi.
Biz bugün belediye başkanımızın orada her şeye rağmen pazarlı baskımıza rağmen pazar sürdüğü için, bizimle bu anlaşmayı buraya kadar getirdiği için, bizimle bu anlaşmayı yaptığı için ve belediyede çalışan emekçi kardeşlerimizi yok görmediği için, yok saymadığı için, elinden gelen imkanları zorlayıp bize bu rakamlara bize getirdiği için kendisine hepinize de teşekkür ediyorum. Hep birlikte daha güzel günler diyorum.
Şundan emin olun ki imkanlarımızı sonuna kadar zorladık. Elimizden geleni yaptık. Acaba kendi emekçilerimize, kendi çalışanlarımıza, kendi yol arkadaşlarımıza bir nefes aldırabilir miyiz diye gerçekten imkanlarımızı zorlayarak bu meseleyi birazcık hafifletelim istedik. Biz elimizden geleni yaptık. Şimdi sıra sizde. Siz de dört elle işlerinize sarılarak gerçekten Bayraklı'mıza hizmetle ilgili elinizden ne geliyorsa onu fazlasıyla yapmakla ilgili sizden de bir beklentimiz var. Hepinize bu verdiğimiz ücretler ananızın ak sütü gibi helal olsun. Hepinize.